Bu Benim Aracım kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar, benim aracım biliyorsunuz Honda Civic iki bin yirmi Eco Elegance. Sizlere güzel bir bilgi vermek istiyorum. Ekranın sağ üst köşesinde hemen saatin yanında bu işareti biliyorsunuz. Wi-Fi. Şu an aracım garajda ve, e, Wi-Fi'ye bağlı durumda. Sizler bunu biliyor musunuz? Nasıl bağlandığını ya da telefonunuzdan da bağlanabilirsiniz. İlla ki aracın garajda olmasına gerek yok. Tele-, telefonunuzun Wi-Fi'sine de bağlanabilirsiniz. Bunun nasıl yapıldığını biliyor musunuz? Eğer bilmiyorsanız biraz sonra öğreneceksiniz. Çok basit arkadaşlar. Ee, evet basit bazı, e, videolarım arkadaşlar bu da, bunu da mı anlatıyorsun diyor. Biz bilmeyenler için bu videoları çekiyoruz. Ee, umarım öğrendikten sonra hem beni takip edeceksiniz hem de videolarımı beğeneceksiniz. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şu. E, şu an Wi-Fi'ye bağlı durumda görüyorsunuz. Ayarlara girelim. Ayarlara girdikten sonra hemen görüyorsunuz Bluetooth ve Wi-Fi yazıyor. Buradan Bluetooth ve Wi-Fi işaretlediğimizde karşımıza yeni bir ekran çıkıyor. İstersek buradan Wi-Fi'yi seçebiliriz. Ya da normal durumdayken ok işaretiyle aşağı indiğimizde gördüğünüz gibi Wi-Fi açık kapalı durumu, Wi-Fi cihaz listesi, Wi-Fi bilgileri. Hemen şu an açık oldu. Gördüğünüz gibi açık durumda benimki. Basıyorum. Şu an kapalı yapalım. Bunu da öğrenmiş olalım. Kapalı olduğunda bakalım. Evet, gördüğünüz gibi işaret gitti. Kapalı olduğunda işaret görünmüyor. Yani şu an ihtiyacım yok deyip kapatabilirsiniz de. Biz açmak istiyoruz ve nasıl bağlandığını merak ediyoruz değil mi arkadaşlar? Onun için burayı öncelikle açacağız. Gördüğünüz gibi pasif durumda. Şu an Wi-Fi'ye bağlanacağız. Evet diyelim. Şu an bağlandık. Hemen tekrar kontrol edelim. Biraz sonra gelecektir. Evet geldi. Gördünüz arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Bluetooth yapıyorduk. Wi-Fi işaretliyorduk. Ve geldi. Şimdi arkadaşlar öncelikle bağlanmak için Wi-Fi cihaz listesine giriyoruz. Eğer buradaki sizin hangisi ise önce onu buluyorsunuz. Bakın burada, e, şu an listeleri listeledi bize. Hangi, e, nereye bağlanabilir. Buradan hemen arkadaşlar sizinki hangisi ise tıklayacaksınız. Ekle diyeceksiniz. Ekle dedikten sonra şifreyi tabi bilmeniz gerekiyor. Şifreyi girdikten sonra tamam diyeceksiniz. Bitti. Ve bağlanıyor diyecek. Tabii ki biz, e, salladık bunu. Şu an bulamayacak.
Ama siz doğru gördüğünüz gibi eklenemiyor. Lütfen cihaz ayarınızı denetleyin diyor. Ama siz bulduktan sonra cihaz listesine girip e, tıkladıktan sonra ekle deyip doğru şifreyi girdikten sonra artık bağlanacaktır. Ben özel olduğu için kendi bilgilerimi girmedim. Daha sonra arkadaşlar e, bu şekil bağlı olacak. E, benim şu an bağlı olduğum gibi bağlı olacaksınız. Wi-Fi bilgileri de bağlı olduğunuz Wi-Fi bilgileri, ben şu an özel olduğu için onu da girmiyorum. Arkadaşlar bu şekilde, yani çok basit. E, Wi-Fi bölümüne girip buradan e, cihaz listesine basıp oradan kendi Wi-Fi'nizi bulup oraya rahatça bağlanabiliyorsunuz. Çok basit, gördüğünüz gibi yapılabilecek bir şey. Umarım hiç bilmeyen, daha önce hiç görmeyen arkadaşlarım var ise onlara aydınlatıcı bilgi olmuştur. Ee, videolarımı beğenmeyi, takip etmiyorsanız henüz, siz de o takip etmeyen yüzde doksan sekiz içinde iseniz lütfen takip edin. Ee, çok daha güzel videolar gelecektir. Önümüzdeki günlerde çok daha güzel videolar çekmeyi planlıyorum. Umarım daha güzel olur. Yepyeni daha güzel videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.